Atıyorum yirmi tane arkadaşım varsa on dokuzu işte e, kimi hayal ediyorsunuz böyle dediğim zaman Seray Sever diyor herkes. Mesela senin böyle bir e, seksapelin var, tamam mı? Bu, bu çok doğru.
Ne için hayal ediyorlarmış?
İşte ne bileyim sudoku oynarız beraber. Tavla filan gibi şeyler.
E tamam, iyi tavla oynarım bir.
Evet. Bu bunu
İki, zeki bir kadın, bu sebeple herhalde. Bu sene spora başladım. Böyle bir havaya girdim.
hayırlı olsun.
Evet, çok spor yapıyorum şu an. Hakikaten sana da tavsiye ederim.
Ben yapamıyorum.
Gel yaparız beraber.
Ben üye oluyorum, iki hafta sonra gitmiyorum. Yani öyle bir şey olduğu için.
Vallahi çok keyif alıyorum. Alışkanlık yaratınca yürüyor gidiyor.
Belki beraber yaparsak.
Olabilir.
Hani spora beni yeniden döndür. İşte bak. Ee, neyse.
Ama sen şimdi gecenin bak bir çeyrek geçesinde bana beraber spor yapalım dersen insanlar ne anlar ondan?
Niye Billur Kalkavan da bana beğen... Hayır bir dakika. Hayır bir dakika. Hayır. Hayır bir dakika bir dakika.
Ben söyleyeyim.
Hayır.
Bak, bak.
Niye?
Ben ne anladıklarını söylerim, dur.
Billur Kalkavan da bana beraber yoga yapalım dedi. Ben yanlış mı anladım? Hayır. Bunlar sosyal aktivitedir. Buluşup yoga yapacaksın, spor yapacaksın, sinemaya gideceksin, kahve içeceksin. Bunlar sosyal aktivite.
Sen çok yoğun çalışıyorsun demek ki bu aralar biraz abaza kaldın.
Evet. Evet yani ben de doğru doğru ben de bu konuyu seninle programdan sonra konuşmak istiyordum.
Gelen konuklardan faydalanıyorum.
Ee, son zamanlarda böyle bir durumum var.
<laughs> Mirkelam'la yapsaydın geçen hafta.
Neyse. Ee, bakın Seray neden böyle biliyor musunuz? Çünkü geçen hafta tacize uğradı arkadaşlar. Hem de tek el değil, çift el. Çok önemli, çok önemli. Bu ne hissettin?
Yalan değil, yalan değil.
Ne hissettin?
Yani orada üstümde bir mini bir elbise olduğu için onu kapatmaktan bir şey hissedemedim.
Ne hissettin?
Yani çok şaşırdım. Yani arkadaşlar yapan kişi de bir tiyatro duayeni, çok saygı duyduğumuz, sevdiğimiz bir insan Ali Poyrazoğlu. Başka birisi cesaret edemezdi. Yiyorsa.
Ha tabii canım. Hayır. Ya saçmalama. Aa, böyle bir şey. Hadi. Hayır hayır. Ne o ne o? Böyle bir şey yok. Tabii canım zaten cesaret edilmemesi gerekiyor. Yani öyle bir konuşuyoruz ki başka bir cesaret edemez yiyorsa veya... Zaten edilmemesi gerekiyor yani. Hoş bir davranış değil.
Ama Ali Poyrazoğlu bu kişi.
Çünkü sen bir hanımefendisin ve ekran önündesin ve hoş bir davranış değil.
Evet, Ali Poyrazoğlu bunu yapan kişi ve ben bant yayın o yani isteseler kesebilirdi ekibim. Kesmediler. Onların da hoşuna gitti gayet güzel bir şekilde.
Hayır.
<laughs> Benim ekip de bunu yayın.
Hepimizin hoşuna gitti, o ayrı.
Ama hayır, kesil, kesilmesi gerekiyordu. Neyse.
Yok.
Ee,
Yok yok yok. Benim bugüne kadar başıma öyle bir şey gelmedi. Ee, sonuçta yapan kişi de Ali Poyrazoğlu. Bir tiyatrocu, bir duayen ve çok sevdiğim bir insan. Onu bir şaka olarak algıladım. Ağır bir şakaydı. Kaldırabildiğim kadarını kaldırdım yani. <laughs>
çok güzel bir program yapıyorsun bence. Ee, öyle bir çizgide tutuyorsun ki programı, hani hiçbir zaman böyle aa çok ayıp seviyesine geçmiyorsun ama son derece erkeklerin ilgiyle izleyebileceği bir seviyede tutuyorsun programını. Bu bir kadın için, bir kadın showman için, showgirl için büyük başarı bence. Seni çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir kadınsın.
Seninle de çok keyifli geçmişti program.
Evet.
En güzel programlarımdan birisini Şahan'la yaptık. Ama bilseydim ben de sana bir şeyler hazırlardım şu sürprizlerden. Yani demek ki onları bekliyormuşsun gelirken.
<laughs> Evet, evet.
Evet. Neyse artık.
Ama yok, program sonrasında verdiğin sürprizler de yeterli yani.